Lan sen de Allah belanı vermesin, yanıyorum. Selamlar dostlar. Nadide Oyun serimizin ikinci oyunu olan F.E.A.R. 2 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu üçüncü bölüm yanlış hatırlamıyorsam. En son bir asansörden çıktık. Bu odalara bakmıştık. Burada bıraktım geçen bölüm. Oradan kaldığımız yerden devam edelim. Bunları okumak isteyen durdurup videoyu okur. Ben çok takılmadım ben oyunun hikayesine, daha çok oyun dışını sevdiğimden dolayı. Yaptığımız aptallık aslında da yapacak bir şey yok. Gel gel gel. Gel gel, daha var mı? Abi siz ama iki kişi çıktınız, böyle olmaz. Yat aşağı. Keşke arkaya baksaydık ya. Dur gitmeden önce bir arkaya bakalım. Şu tarafa bakalım. Şuradan geldik asansörden. Ya buradan mühimmat alındı. Av tüfeği. Ben de av tüfeğinden ulan almışız, haberimiz yok. Ama yakın mesafe şu an. Neyse hadi biraz av tüfeğiyle oynayalım. Ver bakayım shotgun elime nasıl söylüyorsun oyun. Yine bir şeyler oluyor ya. O küçük kız. Aha, adamı darmadağın etmişler ya. Amca harcamışlar seni, haberin olsun bak. Veya da ayağa kayıp düşmüştür. Oğlum nereden sıktığını anlamadım lan. It's a flashlight, it's a flashlight. Flashlight var, sıksanız alan ibneler. De geliyorum. Ama el bomba da atıyor ibnelere bak. Yat, yat aşağı, yat aşağı. Lan ne duruyorsunuz? Hadi zırhım var. Okey, okey. Yat sen de. Böyle bir aksiyon misali. Ağır çekimde de adam vuralım. Öldürdüğümüz adamın mermisini alalım. Şuradan zırh yenileyelim. Abi hadi be, uğraştırma beni. Ver bakayım shotgun mermisi. Biraz shotgun oynayalım ya. Bakayım var. Aha bizim abla ağlıyor ya. Minik. Ne lan bunlar? Ay canmış. Ne lan bu kadar can veriyorum? Boss'la falan mı kapışacağım? Oyun attı canları ama. Burada bir şey yok. Şuraya kapıya gidemeyiz.
Belki doğru.
Man, am I glad to see you.
Ben de seni gördüm ve sevindim abla da bir de görebilsem.
Come on, we don't have much time.
Ha.
Into the chamber. Hurry!
Ona göre acele et. Gireyim. Aç la aç. Ha.
Doc, this thing isn't gonna sterilize him or anything, right?
Oğlum ablam ne yapıyorsun ya?
That would be the least of my concerns.
Bir şey bir kısır. Abla sakın ha.
Hold still. It won't take long.
Bırakın lan beni. Aha. Yani bok olacağı belliydi. Abla sal beni, sal sal da içlerinden geçeyim.
We can't leave him, not now. No choice, we gotta go!
Gidin de tamam, açın kapıyı gidin la.
Get out of there, Beckett! Head back the way you came. See if there's another way around.
Eski bir yol geldiğin yoldan gelme, başka bir yol bul. Ya abla siz tamam kaçın kaçın.
Shit! Just get your ass back here ASAP! And in one piece! I'll hold him off as long as I can.
O kadar oyalarım. Onu avradım. Yine o kız geliyor. Ne oluyor ya? Aa, ablam yerden yere vuruyor yine amcalara. Bana bir şey yapmadı. Kalk bak. Ha, salıncak ha. Oyunun başındaki introsunda vardı. Lan ne oldu? Oha. Lan küçük. Arkandayım lan. Ne dediğini anlamadım ya. Oha. Amca ne bakıyorsun ya?
Good morning, Chickpea. You must be part of Project Harbinger. Only way to explain why Aristide would have brought you here.
Aa işte. Bu ibne kötülerden ya büyük ihtimal. Kumandan, aynen kötülerin kumandanı.
Roger that. On my way. Don't let them escape.
Yani kaldım burada. Sıkın da öleyim alınca mı?
Samuels, finish up here. This sucker's not going anywhere.
Aha. Arkası açıldı lan. Tekrar bağlantı kuralım. Sal beni. Oğlum siz ne ara geldiniz lan? Ölüyorum. Ölmüyormuşum. Daha canım var mı? Zırhım gitmemiş. Oğlum ne çok. Ver taramalı ver. Abi kafan gözüküyor yalnız. Senin de kafan gözüküyor. Senin de kafan gözüküyor abi. Bir reload atalım silahlarımıza. Şak şak şak. Abi. Çık lan ortaya. Öl lan. Sen. Oğlum siz nasıl tek yemiyorsunuz ya? Elimde şak, çık lan ortaya. Oradan ha, merdivenlerden. Zaten bunlar bırakıldıysa bir heal atalım.
Beckett, I can't find Aristide. She must have panicked and run off. Keep your eyes open for her.
Buluruz. Buradan gidemiyoruz. Aha görmedim lan, düşüyorduk az kalsın. Aç la kapıyı. Aa, diğer şeye geçtik. Bir Arkham Karaveli ekibimizin teması. Kız bu kararı yine varsayılan izini kaybetti ve onu bulmaya çalışırken sen de aynı zamanda geriye gitmek için bir yol bulmaya çalışıyorsun. Ayrıca yılan yumruk takmanla sahip biri nedenleri tam net olmasa da size yardımcı olacak. Abi bize yardım ediyorsa iyi de pusu kurmasın.
Yardım ettiği sürece el bombası X1 sonraki el bombası türü. Yanıcı el bombası mı aldık biz? Ya Allah! Oha lan ne sarsıldı, tamam kardeş. Yanıcı el bombası attık, sen çok oynuyorsun, dur. Siz de çok oynuyorsunuz. Sen de çok oynuyorsun. Lan siper alamıyorum, her yerden adam çıkıyor. Abi koltukta çok oynaşma. Yatın lan aşağı atlarken. Dur bakayım. Reload, reload. Üstte adam var. Oyun eski olduğundan da mekanikleri de eski. Space tuşuna basarken koşarken zaman space tuşuna bastığımda geç zıplıyor ya. İyi oyunlardan ama eski olmasına rağmen hala taş gibi oynuyor ya. Abi ah. Arkadaş ne düşman öldürdüm ya. Siz benim acilen lootlamam lazım. Mermilerinize ihtiyacım var. Aa, yıkıp plana. Onlara geç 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 geç. Abi ya uğraştırma beni ha. Yanıyorum. Ha, yanıyorum lan. Ah söndüm. Reload atalım. Asansörle büyük ihtimal gideceğiz değil mi? Bas asansöre. Hadi Allah'a emanet.
Damn it, what are you still doing in that facility? They're about to blow the whole place to hell.
Testane ne işim var? Buraya yanmaya uçurmak zorunda. Aa bu şey demir yumruk galiba.
Ah, Snakepit.
Ya yılan yumruk <laughs> pardon.
I was wondering when we'd hear from you again. Why are you helping us?
Sen de demir yumruk. Neden bize yardım ediyorsun?
Because I'm convinced that if Sergeant Beckett dies, everybody dies.
Beckett olursa söylüyorum bundan eminim.
It all has to do with Project Harbinger.
Beckett kimdi be?
I'll explain later.
Kız mı acaba?
Just haul ass.
Evet devam et. Sen oradan ver komutu, biz devam edelim. Patlamadan önce tesisten kaçın. O tesisi patlatacaklar. Abi Allah'a emanetsiniz o zaman. Al oğlum ağzına. Yanın bakayım. Sen öl. Siz yandınız değil mi? Abi yanıyorsun ya. Nasıl? Hala bana silah çekmeye çalışıyorsun. Vallahi. Bunda kaç tanesiniz? Öyle ha. Buradan değil oradan büyük ihtimal zaten. Şuradan heal kutumuzu alalım. Sağlık çantamızı. İlerleyelim. Biz yine boş neyse şuradan. Ha. Zaten direkt belli ediyor da parmak izleri vardı orada. Buralar biraz
Fox here. There's no sign of anyone. I'm heading towards radiology.
size doğru yol alıyorum.
This place ain't right.
İçeride kötü birisi var. Aa, bu eller hiç iyiye işaret gibi değil geliyor bana ama.
Ananı avradını. Lan sen de Allah belanı vermesin, yanıyorum. Lan atma atma alev. Öldün mü? Öldü. Ver bakayım nasıl bir silahmış bu be? Napalm topu. İyi. Ver bakayım biz de atalım millete. Yat lan aşağı. Bir de önümü görsem animasyondan. Yat lan aşağı. Ben de yanıyorum ya. Ya buradan kaldığımız yerde bırakalım. Hazır save de aldı aslında, çok iyi gidiyorduk ama. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden sizlere teşekkür eder. Herkese iyi günler dilerim.